Merhaba sevgili teraziler. Daha önceden yaptığınız bir programın değiştirmenizi gerektirecek bazı gelişmeler olabilir. Bir fırsatı değerlendirmek için harekete geçebilir, program dışı bir görüşme talebinde bulunabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiden maddi bir destek veya değerli bir hediye alabilirsiniz. Bugün dokuz Ekim iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde boşlukta olacak. Mars ve Jüpiter arasındaki üçgen açı enerjimizi yükseltirken sabırsız ve içgüdüsel eylemlerde bulunabiliriz. Fazla enerjimizi spor ve bedensel aktivitelerle değerlendirmek doğru olabilir. Ay Koç burcunda ilerlerken baş ağrısı, migren, ateşli hastalıklarda artış olabilir. Ay öğleden sonra on dört kırk beşte Boğa burcuna geçince daha sakin ve huzurlu enerjiler devrede olacağından kişisel güvenliğimiz ve maddi değerlerimizle ilgilenebiliriz. Son günlerde yaptığımız harcamaları gözden geçirebilir, hesap yapabiliriz.